Mağara ve sığınak aramaları sonucunda ele geçirilen malzemeler: 1 adet AK-47 silahı, 7 adet AK-47 silahı şarjörü, 1 adet Doçka uçak savar silahı, 2 adet Doçka uzun namlu, toplam 5000 adet uçak savar mühimmatı, 123 adet değişik ebatlarda havan, 1 adet jeneratör, 1 adet termal şemsiye, 1 adet güneş paneli. Doçka uçaksavar mühimmatı için uzaktan komutalı sistem, 1 adet benzin bidonu, kablo, örgütsel dokümanlar, 1 adet hilti.